Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün e, hunting level'ımı otuz level yaptım. Hunting'den arkadaşlar nasıl para kazanıyorsunuz diye sormuştu bana. Şimdi otuz level olduğunuzda arkadaşlar şu düşen map'leri açabilecek hale geliyorsunuz. Bu e, tracking buff'ından dolayı, skill'inden dolayı. İteme sağ klik yapıyorsunuz. Tracklemeye başlıyor. Size böyle altınızda koni şeklinde bir alan çıkıyor. Bu alanı takip ediyorsunuz map içerisinde. Ayak izleri var. Ayak izlerini bulacaksınız. Ayak izlerini bulduktan sonra da arkadaşlar sizi sürekli başka bir yere yönlendirecek durmadan. Bu arada içeri girdiğinizde bu bir dungeon tarzı bir şey. İçeri girdiğinizde arkadaşlar şöyle oluyor. E, life enerjinizi yine kullanıyorsunuz. Yani belli bir life enerjiniz olduğundan emin olun. Yaklaşık bir iki K falan tüketiyor. Yanlış anlamadıysam zaten birazdan girdiğimizde kendimiz de bakarız. Şimdi kısaca size neden life skill'de ben e, avcılık yaptığımı anlatayım. Biliyorsunuz e, haftaya Vykas Raid'i geliyor. Vykas Raid'i geldiğinde de raid consume'ları, yani potlar, yemekler vesaire, ne bileyim Adrofin Potion çok pahalanacak. Ve şu anda gördüğüm kadarıyla çok fazla insan Potion stay yapıyor ki Potion toplaması daha kolay olduğu için. Ben de biliyorsunuz ben zaten Stronghold'da hani Great Success videomda çekmiştim. Ben aşçılıktan para kazanıyorum. Yani gold'u oradan çıkartıyorum. Cooking yapmamın sebebi ise arkadaşlar çok fazla insanın cooking yapmamasından dolayı kaynaklanıyor. Çünkü cooking yapmak zor. Fazla da bir getirisi olmuyor eğer Great Success çıkmaz ise. Ee, o yüzden ben cooking yapmayı tercih ettim. Kendim masterwork yemekleri yapıyorum. Şu e, yemeklerin bound olmayan versiyonunu yapıyorum. Arkadaşlar on tanesi iki yüz on gold'dan gidiyor. Benim tahminimce, bu arada dungeon'ın içine ışınlandık. Benim tahminimce bunlar bir iki yüz elli gold'a kadar çıkabilir Vykas geldiğinde, tüketime bağlı. Şimdi dungeon'ın içerisinde arkadaşlar önemli olan iki tane faktör var. Ben bir tanesine girdiğimde şunu gördüm. İçeride iki renkli tavşan var. Bir beyaz tavşanlar, bir siyah tavşanlar. Beyaz tavşanlar arkadaşlar e, buranın boss'u gibi düşünebilirsiniz. Daha fazla materyal atıyor. Aynı şekilde ölüyorlar. Siyah tavşanlar da daha az materyal atıyor. Ama ben burada mavi etin attığını çok gördüm. Şimdi beraber gelin bakalım ne kadar mavi et attığına bir bakalım. Bu arada eğimlerim çok kötü. Çok fazla kaçırabilirim, o yüzden kusura bakmayın. Genelde kolay bir şekilde yakalayamıyorum bu tavşanları. Bakın ilk tavşandan evet dokuz tane mavi etimizi aldık şu anda. O iki tanesini birden vurduk. Çok güzel.
Evet, güzel. Bir sekiz tane daha mavi et geldi. on iki tane mavi et geldi. Çok güzel. Gene ıskalıyoruz her zamanki gibi. F P S oyunlarında falan çok kötüyüm arkadaşlar bu arada, yani hani bu tarz eğim alma şeylerinde falan kötüyüm yani. Evet. Buradan da bayağı bir et geldi. sekiz tane buradan. Ha, beyaz tavşan dediğim bu arkadaşlar. Bu arkadaş çok yavaş zaten. Ee, bayağı et açıyor, atıyor içerisinden. Yani bayağı, şimdi göreceksiniz zaten. Ama mavi et atmayabiliyor bazenleri. Bakın kırk iki tane attı mavi etten. kırk iki tane arkadaşlar. Bunun on tanesi otuz gold. Bunu başlangıçta direkt e, elinizdeki bıçağı atmaya çalışın bu otlara tıkladığınızda. İçinden genelde iki tane tavşan çıkabiliyor. Beyaz tavşan çıkma ihtimali de var. Gördüğünüz üzere bayağı bir et topladık. Yani ben buradan arkadaşlar zaten bir on tane yemek craftlarım bunun, bunun sayesinde yani. Yani bunu yakalayalım, sonra gidelim şu kaybolmadan. Bu arada bunları, otları açtıktan sonra belli bir süre içerisinde kesmezseniz bu tavşanlar kayboluyor arkadaşlar. O yüzden ilk önce tavşanları kesin. Yani birini kesip diğerine gitmeyin. Ya yaklaşık bir iki yüze yakın et topladık galiba şu anda. Mavi et topladık ki zaten yemek yaparkenki en büyük problemimiz genelde mavi etten. Balıkları satın alabilirsiniz. Onlardan yana sıkıntı yok. Gördüğünüz üzere bayağı bir eti topladık. Şimdi ben dışarı çıkacağım. Yanlış görmediysem de bir buçuk K'ya yakın bir enerji harcadı. Videonun başında bakarsınız ne kadar enerjiyle içeri girdiğime. Arasındaki farkı kendiniz hesaplarsınız. İçeri girdiğimde arkadaşlar genelde bu potion'dan kullanıyorum daha fazla materyal alabilmek için. Şimdi Stronghold'a ışınlanalım. Nasıl yemek yaptığımı da anlatayım size. Tabi, e, şeyi izleyin bu arada. Great Success videomu izleyin. Çünkü orada kostümleri falan anlatıyorum. Hangi kostüm, hangi structure'ı falan koyduğumu anlatıyorum. Great Success yakalamak istiyorsanız. Ben de şu anda galiba bir yüzde üç Great Success olması gerekiyor. Şimdi dün akşamdan craftladığımız yemekleri bir alalım. Bakalım Great Success tutacak mı görelim. Uuu, güzel. İyi, not bad, çok güzel. Şimdi tekrardan yemekleri üretime koyuyorum. Buraya koyamıyorum. Ne bitmiş? Beyaz et mi lazım olacak? Aynen, beyaz etle balık lazım olacak. altı tane koyabiliyormuşum. Beyaz et topladıkça gene o mapleri yaptıkça ben buraya koymaya devam edeceğim. Ama balığı satın almak zorundayım. Çünkü life enerjimi sadece hunting'e ayırıyorum şu andaki, balık da ucuz zaten. Bu arada etin fiyatını da size göstereyim arkadaşlar. Yani mavi etin fiyatını da görün. Kendiniz fikir sahibi olun. yirmi iki golda kadar düşmüş şu anda ama bundan çok almanız gerektiği için bayağı para veriyorsunuz. Beyaz etin fiyatı zaten çok yüksek. altmış altı gold falan. Hani elinizden geldiğince hunting yapıp fishing malzemelerini almaya çalışın. Çünkü mavi balık arkadaşlar gördüğünüz üzere on bir gold, et ise yirmi iki gold. Yani buradan daha fazla kar etmiş oluyorsunuz. Eğer kendiniz toplayarak yapacaksanız benim gibi. Evet, üretimi şimdi tekrardan koyalım burada. Etimiz bitti. Et toplamamız gerekiyor. Kaç tane yemek çıkmış buradan? iki yüz otuz tane yemek craftlamışız arkadaşlar toplamda. Şu anki piyasa değerine gelin beraber bakalım. Şu anda iki yüz on beş gold'dan gidiyor. iki yüz on beş gold'dan koyarsam beş K'ya yakın para ediyor. Kesintiyi koyarsak muhtemelen dört yedi yüz falan edecek. Ben Vykas geldiğinde bu yemeğin iki yüz elli K, şey iki yüz elli K diyorum. iki yüz elli gold'a kadar çıkmasını bekliyorum. O yüzden ben bu yemekleri şu anda satmayacağım. Zaten bir kısmını da kendim kullanacağım. Hem burada pot üretimi yapıyorum elimde malzeme oldukça, hem de aynı zamanda yemek üretimi yapıyorum. Ee, bunu da arkadaşlar, Platinum Field'ı da arkadaşlar düşürürseniz Platinum Field'ın hunting versiyonuna girmeyin. Platinum Field'ın gidip çiçek versiyonuna girin. İçeride sadece çiçek toplayın. O zaman da potlarınızı çok daha beleşe getirmiş oluyorsunuz. Umarım video sizin için, sizin için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.